Kasabanın en eski mezarlığının yanındaki terk edilmiş ev, yıllardır kimsenin uğramadığı bir yerdi. Dört arkadaş, Ali, Merve, Can ve Selin, internet üzerinden okudukları bir tarota ve ruh çağırma ritüeline dair bir videodan etkilenmiş, cesaretlerini sınamak için o geceyi seçmişlerdi. Ev, içeri girdiklerinde soğuk bir nefes gibi üzerlerine çöktü. Tahtadan kapılar gıcırdıyor. Duvarlardaki eski tablolar sanki onları izliyordu. Masanın ortasına bir daire çizdiler. Mumlar yakıldı. Eski bir defterden okunan formüller havada yankılandı. Şimdi ben hikayeyi anlatırken sen de hemen alt taraftan kanalıma abone ol. Başlangıçta her şey sadece gergin bir heyecandan ibaretti. Ancak ritüel ilerledikçe mumların ışığı titremeye, gölgeler duvarlarda anlam verilemez şekiller oluşturmaya başladı. Can, "Bu kadar basit olacağını sanmamıştım" diye fısıldadı. Ama sesinde korku vardı. Tam da